Değerli arkadaşlar, şimdi gelelim sizinle 7 kız kardeşe, OPEC'e, OAPEC'e. Şimdi bunlar ne? 1960 sonrası enerji kaynaklarındaki değişim ve 1973 petrol krizi. Şunu biliyorsunuz, yani sanayi devrimiyle birlikte makinalaşma arttı, tüketim arttı, ham madde sorunu ortaya çıktı, pazar sorunu ortaya çıktı ve bu da devletleri yeni enerji kaynaklarına yönlendirdi ki bu enerji kaynaklarının başında da ne geldi? Petrol. Petrolün keşfi olayı değiştirdi, dünya dengelerini alt üst etti. Ve petrolün en çok çıktığı coğrafya Orta Doğu olduğu için Orta Doğu, yani Orta Doğu'nun başı beladan kurtulmadı. Bugün de böyle. Suriye'de, Irak'ta ciddi anlamda iç çatışmaların olmasının sebebi birilerinin oradaki halkı körüklüyor olmasıdır. O onu vuruyor, ikisinin elinde de Amerikan silahı. Ama ortada Amerika oradaki petrolleri alıp götürüyor yani. Böyle enteresan bir şey. Petrol Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nın yanı sıra günümüzde yaşanan birçok çatışmanın da en önemli nedenlerinden birisi oldu. Çünkü sömürge. Adam fabrikasını çalıştıracak, petrol lazım, enerji lazım. Bu enerji kaynağını 1960'a kadar 7 kız kardeş yönetti. Oo, kim bunlar? Bak meşhurlarına bakın. Shell, BP, Gulf değil mi? Günümüzde <laughs> Türkiye'de olan istasyonlar bunlar. Bunlar 7 kız kardeş arkadaşlar. Amerikan menşeli petrol şirketleri. Yani Amerika dünyayı yönetmiş arkadaşlar. Ve hala da o güçte. Çin kafa tutuyor artık. Şimdi bu devletler, petrol üreten devletler var ya, bunlar bir araya geldi. 1960'ta OPEC'in 1960'ta kurulmasından sonra petrol üreten ülkelerde petrol enerjisinde söz sahibi oldu. Yani söz sahibi olan 7 kız kardeşmiş. Bu arada petrol üreten devletlerin söz sahibi yokmuş. Ne kadar enteresan bir dünyada yaşıyoruz. OPEC kuruluyor. Arkadaşlar OPEC'in kurulmasıyla birlikte petrol ihraç eden ülkeler petrol enerjisinde söz sahibi olmaya başlıyor. Ve komik gelmiyor mu size de? Enteresan bir şey. Ha işte OPEC sorulur. OPEC nedir? Petrol ihraç eden ülkelerdir. Petrol satan yani. Peki Türkiye burada olabilir mi? Mümkün değil. Biz petrol enerjiyi satın alan ülkeyiz. Arkadaşlar Karadeniz'de 320 milyar metreküp doğalgaz rezervi bulduk. İnşallah bunu güzel bir şekilde işletiriz ve yani dünyanın devlerinden birisi oluruz. O Fatih mürettebatına da teşekkürlerimizi sunuyoruz burada. OPEC'in önemli kısmını oluşturan, şimdi OPEC kuruldu ya, petrol ihraç eden ülkeler. Bunların büyük bir kısmı Arap devletleri arkadaşlar. Araplar uyanık. Bu tarihlerde ne var? Arap-İsrail savaşları var. Lan ne oluyor filan diyorlar. OPEC'in önemli kısmını oluşturan Arap ülkeleri petrol ihraç eden Arap ülkeleri örgütünü kuruyorlar. Bak uyanıklara. Adına da OAPEC diyorlar. O zaman OAPEC ne? Petrol ihraç eden Arap ülkeleri. Bunu da unutmuyorsunuz. Ha diyorlar ki ya o zaman biz petrolü İngiltere ve Fransa'ya karşı silah olarak kullanalım. Madem galip gelemiyoruz. İşte 1973 Arap-İsrail Savaşı'nda petrol üzerinde İsrail ve Batı'ya ders vermek amacıyla o OAPEC'teki OAPEC'i kuran Arap ülkeleri petrolü bir silah olarak kullanıyor ve 1973'te arkadaşlar petrol krizi ortaya çıkıyor dünyada. Niye ortaya çıktığını anladınız. Bunu da unutmuyorsunuz, tamam mı? Önemliydi bu bölüm, keyifli bir bölümdü. Şimdi burada de burayı nasıl gidelim? Evet, buraya ayrı bir yer ayıralım arkadaşlar.